Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mr. Abdulhamid. Mr. Abdulhamid mutfağına yine hoş geldiniz. Bugün sizlere evde lahmacun nasıl yapılır ona göstereceğiz inşallah. Introdan sonra hemen işe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün biraz önce söylediğim gibi evde lahmacun yapacağız inşallah. Umarım hoşunuza gider. Bunun için bir hamur yapacağız. Bir de iç malzememiz var. İlk etapta hamurla başlayacağız. Hamur için ihtiyacımız olan malzemeler: 1 kilo unumuz var. 3 su bardağı ılık suyumuz var. 1 paket kuru maya veya yaş maya da olabilir. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Evet, şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz inşallah. Ben 1 kilo unumuzu şöyle bir kasenin içerisine aldım ve üzerine şöyle tuzumuzu ilave ediyoruz. İlk etapta tuzumuzu ilave ettik. Ondan sonra şimdi ne yapıyoruz? Bir bardak ılık suyun içerisine kuru mayamızı aktarıyoruz ve şekerimizi de aktarıyoruz. Bunları birlikte karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra en son bunun üzerine aktaracağız. Bu iyice bir karışsın, bir kendine gelsin. Şimdi bir adet yumurtamız var. Yumurtayı da içerisine kırıyoruz. Evet. Bunu da kırdık. Şimdi 2 bardak su daha ilave ediyoruz. Ve mayamızı iyice karıştırdıktan sonra, şekerine iyice yedirdikten sonra içerisine aktarıyoruz. Ondan sonra robota takıyoruz ve robot hamuru yoğurmaya başlayacak inşallah. Tabi elde de yapabilirsiniz. Ben ama iç malzemesini hazırlayacağım bundan sonra. Onun için robot yapacak benim için. Evet, bunu da aktardık. Şurada biraz ucunda kalmış. Onu da biraz. Evet. Şimdi bunu robota takıyorum ve yoğurmaya bırakıyorum.
Evet, hamurumuz da bu şekilde yoğruldu. Kıvamı çok güzel. Şimdi bunu şöyle toparlayıp üzerine bir folyo örteceğiz. Ondan sonra bir kenara alacağız. O sıra içerisinde de biz içimizi hazırlayacağız inşallah. Evet, şimdi lahmacunun içini hazırlayacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler 500 gram dana kıyması, 1 adet kapya biberi, 5 adet sivri biber, 2 adet kuru soğan, 1 diş sarımsak, 3 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay bardağı sıvı yağ, yaklaşık 500 gram domates püresi ve isteğe bağlı baharatlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 500 gram kıymamız var, dana kıyması var. Şimdi bunun içerisine ilk etapta bir yemek kaşığı olan tereyağımızı, oda sıcaklığında erittiğimiz tereyağımızı ekledik. Gerek yok bunu yapmaya ama çok güzel bir lezzet kattığı için şimdi bunu bu şekilde görmüş olduğunuz gibi eldivenlerimize taktık ve kıymamıza yediriyoruz. Kıymamıza yedirdikten sonra inşallah bütün bu biber, soğan olan bütün malzememizi inşallah rondomuzdan geçireceğiz. Ufak ufak haline getirip ve bunun içerisine ekleyeceğiz. Ondan sonra işimiz bitti sayılır. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıvı olan ürünleri hepsini içerisine aktardık ve bu şekilde şöyle bir kıvam elde ettik. Biraz önce söyledim, unuttum söylemeyi. Bir salkımda şöyle maydanoz da girecekti. Şimdi bunların hepsini ufak ufak doğrayıp rondodan geçireceğiz ve üzerine ekleyeceğiz. En sonunda da üzerine baharatlarımızı ekliyoruz inşallah.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içimizi hazırladık. Hamurumuz hazır, şişti. Şimdi ne yapıyoruz? Pazo haline getireceğiz. Yaklaşık 25 adet çıkacak. Belki bir iki fazla, bir iki az da olabilir tabi. El ölçüsüne göre. Böyle ufak ufak pazo haline getirip buraya dizeceğiz inşallah. Ondan sonra başlayabiliriz diyorum. Şimdi ben bunları yaparken size seyretmek düşüyor inşallah. Güzelce seyredin inşallah.
Evet arkadaşlar, iç malzememiz hazır, pazolarımız hazır. Güzel de dinlendiler, yumuşak oldular. Şimdi bunları biz açacağız. Ondan sonra bu tost makinesine benzeyen, bu silex diyorlar burada. Bu gurbetçiler bunu iyi bilirler. Bunun içerisinde inşallah pişireceğiz. İnşallah birazdan görüşürüz diyorum. Ve biz bunları hazırlayalım. Finalde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi finaldeyiz inşallah. Bu şekilde oldu. Şimdi servise geçebiliriz inşallah. Görmüş olduğunuz gibi lahmacunlarımız çok mükemmel, çok tatlı ve çok bereketli. 1 kilo hamurdan yaklaşık 30 adet çıkarttık. Elhamdülillah. Ve yaklaşık yarım kilo kıymadan efendim. Çok güzel bir başarılı bir video oldu bizim için. Tadına baktık biraz evvel. Mükemmel olmuş. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Eğer ki videomuz hoşunuza gittiyse like bırakmayı unutmayın. Eğer ki sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz diyoruz. Eğer ki kanalımıza hala abone değilseniz bir an önce abone olmanızı tavsiye ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.